Göklere erişti feryadın ahım, bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Biz bilseydim vallahi yapmazdım.
Ya çok yok, çok önemli bir şey yapmadık o yüzden.
Evet kıymetli arkadaşlar, Ortaca'dayız. Celil arkadaşımızın misafiriyiz. Görüyorsunuz çayımız, her şeyimiz var.
Eyvallah abicim, eyvallah.
Ondan sonra.
Baş göz üstüne. Misafir çok sever.
Oo, vallahi bravo sana. Hangi dil bu?
Ee, bilmiyorum onu şimdi.
<laughs> Aferin, çok aferin sana. Evet. Aa.
Asmi?
Asmin sen nereye gidiyorsun?
Asmin gel babam, benim arkamdan geldi galiba.
Sen gel, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Gel babam. Ayakları yanacak, ayakları yanacak. Gel babiş gel, gel, gel. Hoppa.
Asmin sen nereye gidiyorsun? Dur bakayım, Asmin'den çekeyim sesi.
Ne oluyor babam? Bu bizim en küçük kız abi.
He, maşallah, maşallah diyelim maşallah.
Tabii en son numara olunca bu tam usta işi oldu. Bunlar...
İkizler mi diye, değil mi?
Evet.
Evet, merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhabalar hocam, merhaba.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Mardinliyim hocam. Adım Celil, Midyeciyim.
Ne güzel.
Ee, Mardin'e gider gelirim her zaman. Yaklaşık otuz yıldır, bin dokuz yüz doksanlarda buraya geldik.
Köyceğiz'de değil mi?
Benim evim Ortaca'da ama Köyceğiz'de iş yapıyorum. Zamanında geldik, Ortaca'ya yerleştik.
Ee,
Ee, gider gelirim her zaman. Mardin'den hiç diyalogumuz kopmadı. Mardin'de de ben Daralıyım. Dara çok e, eski tarihi bir yer.
sen konuşmaya devam et. Dara, Mardin'de.
Dara, Mardin Dara. Ee, Dara Pers, Perslere başkentlik yapmış bir yer.
Ee,
Pers İmparatoru Darius tarafından kurulmuş. O yüzden ismini oradan alma Dara.
ee,
Ee, e, burada da iyi e, reklamını yapmaya çalışıyorum doğrusunu isterseniz. Ç- çok popüler bir yer değil ama inanılmaz bir yer.
evet.
Yani Doğu'nun Efes'i derler Dara'ya. Dara müthiş bir yerdir.
Evet.
Ama ekmeğimizi de buradan kazanıyoruz.
Mardin'e gidersem Dara'ya gideceğim ama.
Dara'ya git vallahi, gidersen baş göz üstüne.
Mardin'e gidersem gideceğim.
Orada çok misafirperverlik iyidir arkadaşlar.
Evet, yoldan devam ediyoruz. Bakalım yolu bulabilecek miyim? Köyceğiz'in içindeyiz şu anda arkadaşlar. Evet, şu göbekten dönüyoruz. Şuradan gidecektik. Devam ediyoruz.
Şuradan gidecektik. Evet, Muğla, Marmaris, İzmir, Dalaman, Antalya tarafı. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Köyceğiz'den sonra Ortaca kasabası var. Şu anda oraya geldim. Bu yol aynı zamanda Fethiye Antalya yolu. Buradan gidiliyor. Geriye doğru gittiğiniz zaman buradan da Muğla'ya doğru Köyceğiz, Muğla, Akyaka tarafı. Bak şimdi herkes kendi ismini kendi söylesin. Sen söyle ismini.
Şevval.
Şevval, sen?
Ne var?
He?
Ne var?
Neval.
Şerval, Neval, evet.
Narin.
Narin, bu?
Asmin.
Asmin, siz?
Leyla.
Leyla Hanım. Rojin.
Rojin, evet.
Bak nasıl biliyorum. Çok memnun oldum. Çok tanıştım.
Bir
Biz de memnun olduk.
Tanıştığımıza sevindim.
tanesi de babamın ismi Celil.
Baba ismi Celil.
Hı hı.
Onu biliyorum. Dün tanıştık babanla. Babanla dün tanıştık. Baban hoş adam yani.
Hı hı.
Baksana burada nar var. Başka neler var? Nar var.
İncir var.
Zeytin, incir, şeftali, nektari.
İncir var. Her şey var.
Şeftali, nektari.
Köpeğiniz çok şey ama. Köpek Sivas Kangal falan mı? Nedir o?
Evet, kangal.
Aynen evet.
Vallahi biraz şey yani böyle korktuk ondan. Şeyiniz çok güzelmiş. Masayı çok güzel yapmış. Baksana.
Evet. Celil'in.
Babam kendisi yaptı
<laughs>
Kızım birkaç tane bardak
sıfırdan.
Vallahi.
getirin.
Getirelim şu bardağı getir.
Evet, bu da sen de kendini tanıt. Ben söylemiyorum artık.
Ben Celil, evin babasıyım. Tabii kabul ederlerse.
Yetmesinler canım.
Kabul ediyoruz canım. Niye etmiyoruz?
Bir sürü güzel kız var maşallah. Allah bağışlasın.
Eyvallah. Bu havada oraya.
Gel, gel şimdi gel. Bur- Buradan gel. Bu hadi hadi oradan buradan gel. Gel, gel. Gel buradan gel, gel, gel. Gel buradan gel, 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 gel. Hayır, hayır bir tur daha atacaksın. Buradan gel.
Dur ben geleyim onu getireyim amcaoğlu.
Buradan geç, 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 gel.
Keleş. Gel. Gel yavrum.
Gel, gel, yürü.
Nereye getiriyorsun? Buraya mı?
Gel.
Sen şu arayı kapatacaksın Celil.
Amcaoğlu nasıl kapatacağım?
Bir çe bir çadırla. Dur.
Neyi? Köpeğin ismi ne bunun?
Ağaç, ağaç
Keleş.
Keleş ha?
Keleş dost candan demek.
Güne.
Sana mı geldi? <laughs>
Keleş ha?
Keleş.
Kızdıramadım.
Sen onu kızdırıyorsun ya.
Kırma bu herhalde değil mi? Tam kangal değil.
Ya, ya kırma kangal malaklı karışımı gibi bir şey ama müthiş bekçidir.
Evet. Kıymetli izleyenler, Ortaca'dayız.
Kimseyi kimseyi sokmaz e, evin içine. Böyle de hortum vardır, otuz metre kadar gidiyor. Özgür yani. Ağaçların arasından gölgede de kalıyor.
Ee,
Burada da sürekli su bulunduruyorum.
senin şeftali falan mı var maşallah?
Ha, şeftali var.
Şeftali var.
Şeftalilerimiz var, incir var, zeytin var, nar var.
İncir varmış. Nar var.
Ha, şöyle gel abi, şöyle gel.
Dur bakalım.
Bak limon, limonlarımız var, mandalin.
Evet, limonlar. Burada da bir ev var.
Orada midye yapıyoruz orada. Orada orası midye imalatı.
Öyle mi? Çalsın. Bir şey, bir şey olmaz, çalsın.
Bak sebze meyve dedik. Bak şunlar yer fıstığı.
Çok güzel, evet. Çok.
Gördüğünüz üzere birazcık biber var.
Yer, hangisi yer fıstığı?
Şu e, bak şunlar yer fıstığı.
Çalsın, bir şey olmaz, çalsın.
Şunlar yer fıstığı. Bak birazcık biber var.
Ee,
Biraz patlıcan var. Birkaç tane Mardin'den getirdik tohumu acur var. Mardin'den ceviz.
ee. Çok güzel. O satlık olan yer şu yan taraf herhalde. Şurası mı?
Ha şu, şu, şu burada da satılık, burası da satılık. Ve dışarıda içeri sevmiyor.
Ee.
Dışarıda böyle bir e, tuvalet de yaptık burada.
Yani oraya alsak seninle komşu olacağız herhalde.
Lavabo da var. Ya keşke keşke alma e, durumu oluşursa. Narlarımız abi çok çok güzel nar oluyor. Geçen sene de topladım. Hatta resimlerini de çektiğim. Bir kilonun üzerinde çok narım oluyor şunlar. Bir, bir tanesi bir kilo geçiyor.
Oo. Evet.
Tabii daha çok erken nar için. Şu anda bile bak e, çok çok küçük sayılmaz.
Çok güzel, evet.
Heh.
Bahçen çok güzelmiş Celil Bey.
Bahçe abi, bahçe yapmayı seviyorum ben abi ya.
Biberler de var değil mi?
Toprakla tabii var var, e, hepsi de vardı.
Acı var. Bir tane acı biber kopar varsa. Mesela.
Aslında telefon
Sen acı biber sever misin?
Severim valla.
Şunlar acı galiba.
Bir tane.
telefonum çaldı da.
Çalsın gülüm. Senin ismin neydi bir daha söyle.
Ne var?
Neval.
Ne var? O onun resim, çok güzel resim yeteneği var abi.
Neval bize bir şarkı söylesene. Bir tane şarkı söylesene bize.
Şarkı da var da o çok güzel resim yeteneği var onda.
Daha dün annemizin kollarını.
I sit the back and my
Oo. Oo, vallahi bravo sana. Hangi dil bu?
Ee, bilmiyorum onu şimdi.
<laughs> Aferin, çok aferin sana. Evet.
Ne yapayım?
Fıstık. Aa.
Asmi?
Azmin sen nereye gidiyorsun?
Asmi gel babam, benim arkamdan geldi galiba.
Sen gel, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Gel babam.
Ayakları yanacak.
Ayakları yanacak, ayakları yanacak. Gel babiş gel, gel, gel. Hoppa.
Asmin sen nereye gidiyorsun? Dur bakayım, Asmin'den çekeyim sesi.
Ne oluyor babam? Bu bizim en küçük kız abi.
He, maşallah, maşallah diyelim maşallah.
Tabii en son numara olunca bu tam usta işi oldu. Bununla iyi uğraştık. Güzel oldu o yüzden. Ya çok yok çok önemli bir şey yapmadık o yüzden.
Bir şeydir vallahi yapmazdım. Evet kıymetli arkadaşlar, Ortaca'dayız. Celil arkadaşımızın misafiriyiz. Görüyorsunuz çayımız, her şeyimiz var.
Eyvallah abicim, eyvallah.
Ondan sonra
Baş göz üstüne. Misafir çok severiz.
evet.
Misafir bizim eve gelmediği zaman e,
Sen ismini almış mıydık neydi?
Tahsin abi.
Tahsin Bey.
Tahsin.
Tahsin Bey'i, Celil Bey'i birlikteyiz.
Tahsin amcamın oğlu.
Bir de burada fıstık var, Asmin. Asmin değil mi?
Asmin Asmin.
Asmin var. Ablamız sağ olsun güzel yemek hazırlamış. Teşekkür ederiz. Evet sağ olun.
Leyla. Gülüm bu bırakmıyor ben kahvaltı yapayım. Ne yapalım?
Gel bebeğim gel.
Yiyecek mi anne?
Gel annem.
Hadi bir tane. Hoppa.
Hmm. Şu anda çekiyor bu. Tamam. Sen de başlayabilirsin.
Tamam. Tamam.
Evet. Evet merhaba kıymetli dostlar. Nereye bağlı?
Muğla'ya.
Köyceğiz değil mi Muğla? Evet şu anda Ortaca'dayız.
Olça.
Bu güzel kızın ismini söylemiyorum. Kendisi söylesin.
Senin ismin ne?
Şevval.
Peki yavrum. Bu şarkıyı sana hediye ediyorum, tamam mı? Sen de bize arada söyle.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Daimiyem her can ermez bu sıra, daimiyem her can ermez bu sıra. Eyüp sabır ile vardı Mısır'a. Koyun oldum ağladım ardı sıra. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Eyvallah, yüreğinize sağlık. Tam da Gönül gel seninle muhabbet edelim, araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbimdeki karayı gönül. Solmazsa dünyada güzeller solmaz. Bu dünya fanidir, kimseye kalmaz, kimseye kalmaz. Yalan dolan ile sofuluk olmaz. Mümin olan bekler ferayı gönül. Derviş alim öğüt verir özüne, derviş alim öğüt verir özüne. Gönül lütfeyledi kendi sözüne, kendi sözüne. Azrail konarsa göğsün üstüne, o zaman bekleme sırayı gönül. Eyvallah amcaoğlu. Teşekkür ederiz. Dostluk iyidir.
Evet.
Burası da Köyceğiz'de güzel bir yer. Köyceğiz neredeyse Muğla'nın ilk ilçesi.
Hı hı.
Cumhuriyet'le birlikte e, ilçe olan bir yer.
Hı hı.
Ama bir tabirle baki kalmış.
Hı.
Ee, çok sosyal bir yer.
Hı hı.
E, sakin, sosyal, kimse kimseye karışmaz. Çok çok büyümedi.
Güzel bir yer ama ben, ben, ben çok beğendim.
Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer.
Ben çok beğendim.
İnsanlar da dışarıdan gelen işte emeklileri var, e, sanatçılar var, bürokratlar var.
Hı.
E, buranın, buranın e, insanları da kaliteli. Burayla birlikte kültür seviyesi oldukça yükselmiş. O yüzden buradan memnunuz çok şükür.
Hı.
E, tabii kültürümüzden de e, bir şey kaybetmedik desek yeridir.
Hı. Aynen aynen.
Benim evet tabii.
Peki bir şey sorabilir miyim? İnsanlar niye gelsin Köyceğiz'e mesela?
Ya Köyceğiz çok huzurlu bir yer.
Hı.
Köyceğiz'de kötülük yok, Köyceğiz'de hırsızlık yok, Köyceğiz temiz, berrak bir yer.
Hı.
Bir de dünyada e, sadece gölle denizin birleşiminde dört tane yer varmış. Bir tanesi de Köyceğiz. Türkiye'de tek sadece.
Tabii Türkiye tek.
Burada Köyceğiz'de e, bindiğinde, tekneye bindiğinde İst- Dalyan'dan İztuzu plajına açık denize çıkabiliyorsun.
Ha, çok güzel.
Yani gerçekten Köyceğiz müthiş bir yer.
Senin sesin de güzel diye duyduk.
Evet biraz biraz var.
Mırıldansana bir tane bize.
<laughs> Biraz var.
Bir tane, bir tane mırıldan ne olacak?
<laughs> Böyle küçük bir şey söyleyebilirim.
Küçük bir şey söyle ya.
Ee, mesela bir tane basit bir şey söyleyeyim. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Bir sevenin var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Bir sevenin var mı bilmem, uzaklarda benim.
Güzel.
Çekelim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülme karam, belki seneye.
Helal olsun valla.
Bu kadar şimdilik yeter, devamı var. Türkü repertuarım geniştir. Yani şu anda tabii yaş geçtikçe biraz daha hafıza zayıflıyor ama e, yani belki bine yakın ezberden türkü bilirdim.
<laughs> Evet. Evet.
Eski ozanları severim tabii, halk ozanlarını severim.
Evet. Evet kıymetli arkadaşlar, görüyorsunuz. Sevgili kardeşim hem midyeci, güzel midyeler yapıyor. Geç tadına daha bakmadım, bakacağım herhalde birazdan.
Eyvallah. İkram edeceğiz zaten size.
Ee, ondan sonra ama çok çok güzel bir arkadaşımız Mardin'den gelmiş, Köyceğiz'de yaşıyor.
İkram etmeden olmaz.
Köyceğiz çok güzel. Diyor insanlar Köyceğiz'e gelmeli.
Köyceğiz, Köyceğiz gerçekten güzel.
Mutlaka görmeli.
Herkes herkes gelip bir uğramalı, bir görsün.
Bir uğramalı değil mi?
Zaten hem sakin şehir.
Gezgin ezgisini izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayalım lütfen.
Ezgisini izlemeyi ve abone olmayı mutlaka unutmayın.
Lütfen Gezginin Ezgisini izleyin ve abone olun.
Ezgisini
Gezginin Ezgisi'ni izleyip abone olmayı unutmayın. Aşağıda.
Gezginin Ezgisi'ne mutlaka abone olsunlar.
Devam edelim.
Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Hoşça kalın. Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayın.
Gezginin Ezgisi'ni lütfen takipte kalın. İzlemeye devam edin.
Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlarımız artıyor her gün.
Kocaman bir aile olduk.